Son dakika. Putin'den kritik açıklamalar. Rusya Minsk Antlaşması'ndan tamamen çekildi. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Rusya'nın, Doğu Ukrayna'daki sözde devletler Donetsk ve Luhansk Halk Cumhuriyetlerini tanıma kararı sonrası Putin bugün tekrar kamera karşısına çıktı. Putin, Kırım, Donetsk ve Luhansk'ın kararına saygı duyulması gerektiğini ve referandumun demokrasinin en üst seviyesi olduğunu söylerken, Ukrayna'nın NATO üyeliğine karşı olduklarını, bunun Rusya'nın güvenliği için bir tehdit olduğunu ifade etti. Putin, Donbass'taki Rus ordusunun hareketlerinin alandaki duruma bağlı olduğunu belirtti. Rusya parlamentosunun üst kanadı, Başkan Vladimir Putin'in Rusya'nın silahlı kuvvetlerinin Doğu Ukrayna'nın iki ayrılıkçı bölgesinde, barışı koruma görevi olarak nitelendirdiği görev için yurt dışına konuşlandırılması talebini oybirliğiyle kabul etmesinin ardından Putin basın mensuplarının sorularını cevapladı. Putin, Kırım'ın Rusya'nın bir parçası olarak tanınması, Ukrayna'ya silah sevkiyatının durdurulması ve Ukrayna'nın NATO üyelik sürecine son verilmesi çağrısında bulundu. Putin açıklamasının devamında, Minsk Sözleşmesi'nin uygulanmasını söylemiştim. Eğer bizim sözde ortaklarımız Kiev yetkilileri ile görüşme yaparsa ve ikna ederse daha önce söylenen her şey bir anda değişebilir. En önemli şey bu. Mevcut Ukrayna'nın askerden arındırılması lazım. Ancak bu şekilde kontrol edilebilir. Çünkü her şey yarın değişebilir. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.